Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere limonlu nefis bir dondurma tarifi vermek istiyorum. Yaz aylarının vazgeçilmezi olan bu lezzeti sizler de evinizde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yapımı oldukça pratik, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabına iki poşet toz krem şantiyi alalım. yüz elli gramlık paketlerden kullandım. Üzerine bir su bardağı soğuk süt ekleyip mikserle en az iki üç dakika boyunca katılaşana kadar çırpalım. Sütünüz mutlaka soğuk olsun. Krem şantiyi katılaşana kadar çırptım. Artık onu bir kenara alabilirim. iki tane limonun suyunu sıktım. Böyle yarım su bardağı kadar limon suyu elde ettim. Şimdi üzerine şeker ekleyeceğim. Limonun kabuklarını da rendeledim bu arada. Onu da içerisine aroma versin diye ekleyeceğim. iki yemek kaşığı kadar da toz şeker ekledim. Daha tatlı olsun isterseniz üç yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Şeker eriyene kadar limon suyunu karıştıralım. Sonrasında bu karıştırmış olduğumuz limon suyunu çırpmış olduğumuz krem şantinin içerisine boşaltalım. üç yemek kaşığı dolu dolu susuz yoğurt ekleyelim. Mutlaka susuz katı kıvamlı bir yoğurt kullanmak gerekiyor. Aksi takdirde buzlanma olacaktır. iki tane limonun kabuğunu da rendelemiştim. Onu da içerisine aroma vermesi için ekliyorum. Renk vermesi için son olarak bir tatlı kaşığı kadar da zerdeçal ekliyorum. E, Zerdeçalı renk vermesi için kullanıyoruz. Kesinlikle tadına bir etkisi yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çok faydalı bir baharat zaten. Dediğim gibi renginin biraz daha sarı olmasını istediğim için ekledim. Tekrar bir çırpıcıyla bütün malzemeler güzelce karışana kadar çırpalım. En az iki üç dakika boyunca çırpmak gerekiyor. Çırptıkça böyle kıvamı daha da yoğunlaşacak, katılaşacak. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık iki üç dakika boyunca çırptım. Yavaş yavaş rengini vermeye başladı. Çok tatlı, güzel bir rengi oldu. Bu dondurma tarifi diğer dondurmalar gibi böyle çok uzun yapım aşaması yok. Diğer dondurma tarifleri bildiğiniz gibi en az üç dört sefer buzluktan çıkarıp çırpmak gerekiyor. Bunda öyle bir işlem yapmanıza gerek yok. Tek seferliğine bütün malzemeleri çırpıp bir kaba koyup buzluğa kaldıracağız ve en az yedi sekiz saat boyunca donması gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi karışımımız bu şekilde, kıvamı gayet güzel oldu. Artık bir e, buzluğa girebilecek dondurma kabına e, veya bir saklama kabına koyup e, buzluğa kaldırabiliriz. Rengi durdukça biraz daha sararıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Donduktan sonra daha güzel oluyor rengi. Evet, şimdi kapaklı bir kaba dondurmamı koyacağım. Bir kısmını da ben kalıplara koyacağım. Böyle dondurma kalıplarım var. Sizler dilerseniz tamamını bu şekilde dondurabilirsiniz. Bunun gibi daha birçok dondurma tarifleri için kanalıma göz atabilirsiniz. Birbirinden güzel farklı dondurma tarifleri var. Bu da onlardan bir tanesi. Bu da çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kalan dondurmamı bu şekilde silikon kalıplara koyacağım ve bu şekilde donduracağım. Bunları e, mutfak eşyası satan internet sitelerinden temin edebilirsiniz. E, daha büyükleri de var. E, onlarla da e, çok güzel olacaktır. Evet, bu şekilde kaşıkla kalıbın şeklini alması için bastırarak dolduruyorum. Dilerseniz böyle kalıpta dondurduktan sonra e, çikolatayı benmari usulü eritip e, onun içerisine bandırabilirsiniz ve tekrar dondurabilirsiniz. Böyle e, hazır dondurma görünümünde çok güzel olacaktır. Evet, şimdi çubuklarını takacağım. Bizim e, çocukların yemiş olduğu dondurmaların e, tahta çubuklarını e, saklamıştım. Şimdi bunları e, takarak kullanacağım. Yan tarafında böyle çubukları takmak için bir e, delik var. Oradan çubukları sokuyorum. Donduğu zaman böyle bir bütün olarak e, içerisinden çıkıyor. Evet, artık dondurmalarım buzluğa girmek için hazır. Ee, öncelikle e, kapağını kapatacağım saklama kabının. Diğerini de bir e, tepsinin içerisine alıp bu şekilde donduracağım. Dediğim gibi altı yedi saat boyunca e, donması gerekiyor tamamen. E, ben e, bu işlemleri akşama doğru yapmıştım ve ertesi gün sabah e, artık dondurmam hazır oldu. Evet, artık buzluğa kaldırabilirim. Ertesi gün e, sizler için çekimlerime devam edeceğim.
Bir gece dondurmamı dinlendirdim. Tamamen dondular. Ee, şöyle hemen kalıptan çıkararak sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hazır dondurmalardan hiçbir farkı olmayan çok güzel, harika bir limonlu dondurma yaptık. Dediğim gibi dilerseniz çikolataya batırıp o şekilde de servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde sade olarak hazırladım. Çok da güzel oldu. Sizler dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, çubuktaki dondurmalarım bu şekilde oldu. Şimdi diğerini de size göstermek istiyorum. Onu da külahla servis edeceğim. Rengi de lezzeti de muhteşem, böyle çok fresh, harika bir dondurma oldu. Bu dondurmayı portakallı hazırlayabilirsiniz, çilekli hazırlayabilirsiniz. Ya da istediğiniz farklı meyvelerle de hazırlayabilirsiniz. Onlarla da gayet güzel olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi dondurmalarımızın son hali de bu şekilde nefis görünüyorlar. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bunun gibi daha birçok dondurma tarifini kanalımda bulabilirsiniz. E, mutlaka kanalıma göz atmanızı tavsiye ediyorum. E, evde yapılabilecek en güzel, en pratik e, dondurma tarifi. Umarım dener ve memnun kalırsınız. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.